Sorusu daha var. Kıymetli hocam, bir de takvaya nasıl eriş, erişilir? Bakara iki yüz elli altı ayetini açıklarsanız çok seviniriz diyor. Takvaya nasıl erişilir? Evet. Bakara iki yüz elli altıya bakalım. iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, kırk dokuz, elli iki, elli beş, elli altı. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. O halde kim tağutu reddedip Allah'a inanırsa kopmayan sağlam kulpa yapışmıştır. Allah işitir ve bilir diyor. Burada e, dinde zorlama yok. Leküm dinüküm veliyedin. Senin dinin sana, benim dinim bana. Niçin zorlamak yok? Çünkü herkes o Elestü bi Rabbikum hitabında Allahu Teala ile ahitleşti. Herkesin arzu ve isteği kendisine murat olarak verildi. O muratları da kader olarak yazıldı. Hiçbir kimsenin hiçbir kimseyi kaderini değiştirmesi mümkün değil. Kendi kaderini de değiştirmesi mümkün değil. Bu durumda insanın insanı zorlaması nafiledir. Ancak bir tebliğ vardır. Kişinin tutmuş olduğu iş yanlıştır. Fakat o insan güzel bir insandır. Niyeti güzeldir. Ona hatırlatmak vardır. Yani emri bil maruf vardır. Tebliğ vardır. İşte onun için kimsenin hiçbir kimseyi zorlama hakkı yoktur. O halde kim tağutu reddedip Allah'ın Allah'a inanırsa kopmayan sağlam kulpa yapışmış olur. Kim diyor Allah'ın ayetleriyle hükümlenirse, tağutu terk ederse, şeytan veyahut da iki ayaklı insanın insanı kötülüğe sevk edecek olan yolları terk ederse, o kopmayan sağlam bir ipe sarılmıştır. Yani o Rabbinin emirleriyle hükümlenmiştir. O insan Allah'ın emirleriyle hükümlendiyse kopmayan bir sağlam iptir. Çünkü Allah kadar kimse sözüne sadakat gösteremez. Bu durumda Allah-u Teala'nın vaadına o erişmeye hak kazanmış insandır diyor. Kopmayan sağlam bir ip. İslam dinidir ve o zafere ulaşanların arasındadır diyor. Tağutu ve şeytanı terk ederse. Evet.
Bir de diyor takvaya nasıl erişilir diyor. Takvaya nasıl erişilir? Şüpheli şeylerden kaçmak suretiyle. Şüpheli şeyler nedir? Bir insanın bir insana bir diyelim ki bir elma ikram ediyor, bir armut ikram ediyor, herhangi bir şey ikram ediyor. Bu adam bunu hangi yoldan kazandı? Helal mı kazandı, haram mı kazandı? Bunu hemen nefsinin arzuladığı gibi yememesi lazım. O insanın durumunu bilmesi lazım. Peki hocam almasa, bilmediği insandan almasa ona hakaret olmaz mı? Bu durumda onun gönlünü kırmamak için alır, fakat onu bir ihtiyaç sahibine verir. Kendisi yemez. Bir ihtiyaç sahibine verir. Takva şüpheli şeylerden kaçınma dedik. Resulullah Efendimiz'e söylüyorlar, takva nedir diyor. Üç defa göğsüne, kalbine vuruyor ve takva buradadır, gönüldedir diyor takva. Ne demek bu? Allah'ı bilmek, Allah'ın aşkıyla efendim yola çıkmak ve Rabbimizin emirlerine kesin keş riayet etmek. Takva bu. Nefsinin arzuladığından uzaklaşmak. Takva. Evet. Tekrar der ki kıymetli hocam, takva ihlasa nasıl ereriz diyor. Takva. Zaten ihlas nedir? Samimiyettir. Samimiyet. Yani gönülden teslimiyettir ihlas. Yani birisine karşı şevkle, samimiyet içerisinde bağlanmak demek. Buna ihlas denir. Efendim, bu da kim olur? Allah. Allahu Teala'ya samimiyetle bağlanma. Ona teslim olmaktır. İhlas budur. Takva ise şüpheli şeylerden kaçınmak suretiyle ikisi bir arada seni nefsine hakimiyet sağlar. Eğer nefsine hakimiyet sağlayamıyorsa takvanda ve ihlasında eksiklik var demektir. Evet.